Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Mart ayı burç yorumunuzu izlemeye hoş geldiniz. İlginç mi ilginç bir ay bizi bekliyor. Evlilikle, parayla, kariyerle ilişkiniz, yakın çevrenizle ilişkiniz, her şeyin değişeceği bir ay olacak. Hemen Venüs'ün birinde Kova burcuna geçişiyle başlayalım. Eşinizle, partnerinizle artık tek düze hale gelmiş bir ilişkiniz varsa birinden itibaren hareket ve heyecan katmaya karar vereceksiniz. Çünkü Venüs'ün konumu partnerinizi de harekete geçirecek ve hem biraz romantizm hem de uzun saatler boyunca yapacağınız sohbetler sizin için eski günleri hatırlatıcı ve vazgeçilmez olacak. Her zamankinden daha iyi anlaşacağınızı söyleyebilirim. Ancak Merkür Retro hareketine başlıyor. beşinden itibaren yirmi sekizine kadar retro devam edecek. Hatta yirmi sekizinde bir durağanlaşma yaşayacak ve bu ekstra gelirler alanınızda gerçekleşecek. İki şeye dikkat edin. Birincisi, çok zorunlu değilseniz ameliyat olmaktan kaçının. Çünkü burada yanlış kararlar vermek, yanlış bir tedaviye evet demek gibi ihtimaller var. Tamamen ihtimal, mutlaka böyle olacak anlamına gelmiyor. Diğeri de kredi almak zorunda değilseniz, çok acil, çok elzem, çok hayati bir ihtiyacınız yoksa kredi almakla ilgili bir başvuruda bulunmayın. Sonrası pişmanlık olabilir. Onun yerine gerçekten kazanmaya çalışın. Yani ekstra bir gelir kazanmaya çalışın. Eskiden yaptığınız şeyleri düşünün, hatırlayın. Nereden bir gelir kazanıyordunuz, ne yapıyordunuz, onları hatırlayın. Başkalarının duygu ve düşüncelerini tahmin etmeye çalışın. Bu konuda kendinizi geliştirin. Üçüncü gözünüzü açılması, sezgilerinizin açılması gibi çeşitli egzersizler yapabilirsiniz. Bunlar size oldukça iyi gelecek. Ruhani çalışmalar. Gizli saklı olana merakınız artacak. Bu konuda araştırmalar yapın. Böylece Merkür Retrosu'nu olumlu değerlendirmiş olursunuz. Altısında Uranüs Boğa burcuna yerleşiyor. Bu yerleşim size kariyer alanınıza büyük bir konfor, büyük bir değişiklik getirecek. Ne olabilir bu? Diyelim ki sabit gelirle düzenli çalıştığınız bir işiniz var, kariyerle ilgili bir beklentiniz yok. Bir anda şok edici fırsatlar karşınıza çıkabilir ve evet demek durumunda kalabilirsiniz. Bütün bunlar yedi yıl sürecek. Çeşitli kereler o kariyeri değiştirebilirsiniz. Buna hazırlıklı olun ama her seferinde biraz daha ilerlediğinizi fark edeceksiniz. Dolayısıyla Hayat biçiminiz, hayat standartınız, her şey değişecek ve siz daha iyi bir yaşama doğru gittiğinizi, daha konforlu bir yaşama doğru gittiğinizi fark edeceksiniz. Eğer sadece çalışan bir insansanız belki de işinizi kuracaksınız, kendi işinizin patronu olacaksınız ya da zaten bir işim var, kendi işimin patronuyum diyorsanız sabit gelirli bir işe doğru yeter ben böyle bir garantici davranayım diye düşünmeye başlayabilirsiniz. Ama her ne yapacaksanız sabit gelirle yapacağınız işte bile bir orijinallik arayacaksınız. Farklılık, sıra dışılık arayacaksınız. Hem bir yandan keyfiniz yerinde olacak, hem bir yandan sıra dışı şeyler yapıyor olacaksınız. Her koşulda yaptığınız şeyin teknolojiyle bir bağlantısı olacak. Belki siz de astrolojiye gitgide merak saranlardan birisi olacaksınız. Evet, bir yeni ay gerçekleşiyor altısında. Balık burcunun tam ortasında gerçekleşen bu yeni ayda hem Satürn'ün hem Mars'ın desteği var. Merkür Retrosu'na rağmen evet gizli saklı olan birçok şeyi araştırıp bulma şansı verecek bu yeni ay. Bir partneriniz varsa daha derin, yüzeysellikten sıyrılıp artık tek vücut olarak hissedeceğiniz kadar derin bir bağ kuracaksınız. Biraz daha tutkulu bir ilişki yaşanabilir aranızda. Ee, ve aynı zamanda hem kariyerinizi hem iş hayatınızı etkileyecek. Dolayısıyla yeni bir gelir kazanma ihtimalinizin çok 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 yüksek olacağı bir yeni ay. Ameliyattan ziyade daha çok bunun etrafında düşünebilirsiniz. Yeni bir gelir kazanmanın hem beşindeki hem altısındaki etki gitgide bunu destekliyor olacak. Güzel ve verimli, özellikle yeni gelirler ve aşk hayatınızı, evlilik hayatınız açısından güzel ve verimli bir dönem. Yakın çevrenizi yirmi birinden itibaren, hatta beş gün öncesinden beş gün sonrasına kadar etkilidir dolunaylar. Dolayısıyla yirmi birinde gerçekleşen dolunay yakın çevrenizi hatırlamanızı sağlayacak. Tekrar çevrenizde ilişkileriniz gözden geçirilecek o on günlük süreç içinde. Belki kardeşlerinizle, görüşmediğiniz kardeşlerinizle görüşmek veya artık tepenize çıktığını düşündüğünüz kardeşinize bir dakika sen dur deyip biraz ilişkiye mola vermek, belki bir mesafe koymak gibi eğilimler içine gireceksiniz. Bütün beklentiniz nezaket ve zarafet olacak. Hemen herkesin olduğu gibi. Evet, Mart şimdilik böyle. Ee, hemen her akşam Instagram hesabım Sukarakus'ta canlı yayın yapıyorum. Sizi de bekliyorum çünkü sokak hayvanlarım için mama gönderenlere doğum haritası analizi hediye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.